Herkese tekrardan merhaba. Valorant e-spor arenasında da rezil olduğumuza göre bugünün konusuna geçelim. Bugünkü konumuz birazcık damarınıza basabilir. Çünkü Türkiye'nin en büyük e-spor takımlarından birisi olan BBL geçen günlerde çok büyük bir turnuvada maalesef ki adımızı yanlış duyurdu. Burada sorun BBL'de mi yoksa şahsi sebepler mi var, bunların hepsini birazdan değineceğim. İstiyorsanız sizlere birazcık olayı özet geçeyim, daha sonrasında da fikirlerimi sunayım. Fakat videoya geçmeden önce 30 saniye çok kısa bir duyurum var. İsteyenler 30 saniye videoyu atlayabilir. Geçen günlerde bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere kanalımız bir sahte telifle karşı karşıya kaldı. Sahte telifi kaldırmak için bayağı bir çalıştık ve en sonunda kaldırmayı başardık. Fakat bu süreçte kanalın algoritması bayağı bir bozuldu. O yüzden sizlerin yardımına ihtiyacım var. Video olabildiğince etkileşim verirseniz ve aynı zamanda paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu videoyu izledikten sonra da olaylar hakkında daha fazla bilgi almak için önceki videomu izleyebilirsiniz. O zaman şimdiden iyi seyirler diliyorum. BBL'in oyuncularından birisi olan Prokez geçtiğimiz günlerde skandal bir kesitle Twitter'a düştü. Ve bu skandal kesit öyle 10 yıl veya 20 yıl önce falan da değildi. Sadece 2 yıl önceydi. Yani kendisi bu zamanlarda 17 yaşında falandı ve kendisi bu kesitte ağzımı dahi alamayacağım küfürler ediyordu. Hem ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e karşı edilen hakaretler. Yani anlayacağınız tüm değerlere burada hakaret vardı. Daha sayamayacağım birçok şey var. Özellikle rekabetçi oyunları oynuyorsanız dereceli maçlarda gerçekten bazen zıvanadan çıkabiliyoruz. Fakat zıvanadan çıktığımızda bile kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor. En azından kontrol edemediğimiz zamanlarda da bu tarz değerlere sövmek aklımıza gelmemeli bence. Bir ülkenin kurucusuna laf etmek veya farklı şeylere küfür etmek gerçekten doğru şeyler değil. Bazı Twitter sayfaları Prox'un çok küçük olduğunu, daha 17 yaşında olduğunu falan söylemiş. Fakat bence 17 yaş bu tarz şeyleri anlamak için çok doğal yaşlar. En azından ben 17 yaşındayken gidip de Atatürk'e falan küfür etmiyordum. 17 yaş teknik olarak çocuk sayılabilir fakat bu yaşlarda kesinlikle bu tarz şeyler yapmak normalleştirilemez ve sadece çocuk diyerekten kestirip atılamaz. Valorant kısmında ise oyuncu hakkında soruşturma başlatıldı ve kendisi soruşturma yürürlüğünde hala maçlarını oynamaya devam edebilecek. Bildiğiniz gibi bundan belki 1-2 sene önce iShowSpeed'in aynen böyle bir klibi ortaya çıkmıştı. Tabii ki kendisi Atatürk'e falan küfür etmiyordu fakat kendisinin de ettiği hakaretler vardı ve sırf bu ettiği ağır hakaretlerden dolayı hesabı perma banlandı. Yine böyle bir şey görmemiz mümkün mü? Tabii ki de mümkün. Çünkü Valorant bu tarz şeyleri sıkı tutmak istiyor, toksikliği en aza indirmek istiyor. Yüksek ihtimalle turnuvalardan sonra Prox'un hesabı perma banlanacak veya turnuvalardan men edilecek. Artık bundan sonra BBL nasıl bir aksiyon alır bunu hep beraber değerlendireceğiz. Kendisi bir özür tweet'i paylaşsa da benim nezdimce asla affedilemez bir hatadı bu. Özür samimi olsun veya olmasın bunlar gerçekten gram umurumda değil. Bizim ülkemizin kurucusuna kimse küfür edemez ve küfür edenler de cezasını çekmek zorundadır. Son olarak BBL'nin kurucu üyelerinden olan Vıtıcı'nın da bir açıklaması var. Onun açıklamasına da şöyle kısacık değinmek istiyorum.
Soruşturma sürecinde de oynamasında bir sorun görmemişler. O tarafın takipçisi olacağız zaten. Bundan 3,5-4 yıl önce yaptığı Ranked oyununda 17 yaşındayken yaptığı Bir konuşma yüzünden, çirkin konuşmalar yüzünden, yani savunulacak tarafı olmayan konuşmalar yüzünden dün Profek'te maçtan sonra bir özür tweet attı. Şimdi burada durum şu. Şimdi konu çok hassas bir konu olduğu için bu konuda affedenler de var, affetmeyenler de var. Kimseye neden affettin, neden affetmedin denmez bence böyle bir konuda. O yüzden bu konu bizim tarafımızda da zaten bir inceleme altında. Biz de değerlendireceğiz ama şu an turnuvadalar. Bunun en iyi kararı turnuvadan sonra verilecek bir durum. Ama konu gerçekten hassas. Hassas bir konu. Sadece çok kötü denk geldi ama dediğim gibi bu konunun hassaslığını değiştirmiyor.
Ben bugün nezdinde en azından turnuva bitti diyebiliyorum. Turnuva bittiyse hala bir aksiyon alınmadığını söyleyebilirim. Eğer yorumlarda beni düzeltirseniz sevinirim fakat şu anlık BBL nezdinde bir aksiyon göremiyorum. Ferit Karakaya'nın da dediği üzere Riot zaten buna göre bir aksiyon alacaktır ve daha sonrasında da BBL olaya dahil olur. Artık bundan sonrasını bizlere zaman gösterecektir. Sizler bu olayı nasıl yorumluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce Prox'un alması gereken ceza nedir? Yorumlar kısmına da bunları yazmayı unutmayın. Aynı zamanda ben de rekabetçi oyunlar oynadığım için az çok bu ortamları biliyorum. Fakat şu aralar Allah'a veya Atatürk'e küfürler çok artmaya başladı. Sizce bunların sebebi ne veya bunlar hakkında video çekeyim mi? Bunu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çünkü çok konuşmak istediğim bir konu. Şu an insanlar neden iki kutuba ayrıldı ve bu iki kutuptan bir tanesine illa sövmek gerekiyor? Bunun nedenini gerçekten anlamıyorum fakat sizler isterseniz bunun hakkında da araştırıp bir video yapabilirim. Ve aynı zamanda bu olay nezdinde de gelişmelerden haberdar olmak için Instagram hesabımı ve Twitter hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.